Abi gerçekten çok garip. 2022-2023 sezonunda, yani kısaca bundan sadece 2 yıl önce ilk 4'e girebilen Adana Demirspor şu anda ligimizin son sırasında ve belli ki bir süre daha böyle kalacak. Çünkü kendilerinin sadece 2 puanı var gençler. 2, 2 böyle bildiğiniz 2 puanı var. Ve ben de kanka yılın başından beri hala yapmadığımı fark ettim Adana Demirspor Rebuild'i ve bugün sizlerle birlikte Adana Demirspor'a 1 milyar euro veriyoruz. Tamı tamına 1 milyar euro ile kanka bakalım kimleri getirecek takıma ve takım başarılı olabilecek mi? Acaba Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Ligi alabilecek mi? Artık o seviyelere düştüm. Bakacağız, gerçekten merak ediyorum kanka. İsterseniz daha da uzatmadan videoya geçelim ama videoya geçmeden önce şu duyuruyu yapayım kanka. Bu ara gerçekten izlenmelerimiz çok düştü. Videoyu izlerseniz, beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye edip ve kanala abone olursanız gençler gerçekten çok sevinirim. Haberiniz olsun. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım gençler. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ve evet gençler, şu anda gördüğünüz gibi oyuna geçtik. Adana Demirspor'un başındayız. Umarım Murat Sancak hocam bizi gerçekten beğenir diye umuyorum. Ve umarım siz de şimdiden bile videoyu beğenmişsinizdir. Kadromuza bakalım. Kadromuzda hiç yani bilmiyorum. Abi kadroya bak. Rezalet kanka, bu ne? Sol bekte bu kim? Abi santrafor oynuyor sol bekte. Abi bu takımda Belhandalar vardı, şeyler var. Nerede kanka onlar? Abi takımın en iyisi Yusuf Sarı. O da sanırım şey yani şu burada. Neydi onu, kiralık diye biliyorum yani. Takımın en iyisi bu ve Gravillon yani. En iyisi bunlar ve bu da stoper ve sağ bek oynuyor. Abi bak 1 milyar euroya almayacağımız adam kalmayacak. Bizim tüm 11'i sıfırdan değiştirmemiz gerekiyor. Yedek de kalk getire. Yedek diyenleri zaten yorumla artık siliyorum kanka. Çok da umurumda değil. Yedek diyenleri istediği kadar yorum atabilir. Abi bu arada şu anda şunu söyleyeyim size bak, video tam geçmeden kanka. Ekrana şu anda geçen günlerde inanılmaz güldüğüm bir yorumu koyacağım. Abi ben bu Fenerlere ne yaptım bilmiyorum. Fenerbahçelere ki çoğunu çok severim. Fenerli dostlarım, Fenerli izleyicilerim hepsini çok seviyorum kanka. Bu aveller hariç. Bunlar gerçekten kanka akıllı adamlar değil kanka. Gerçekten akıllı adamların yorumlarını göstereceğim size. Hatta birazdan koyacağım kanka. Tavsiye verenler ne bileyim işte şöyle şöyle yapan ama bir de bu avellere bakın kanka. Bunlardan birkaç tane daha vardı, dile getirmedim ama bu artık en böyle hani utandığım şeydi yani. Bakın yanlış anlamayın, Fenerler diye genellemiyorum, bu insanlardan bahsediyorum kanka. Saçma sapan ya, yorumlarda beni eleştirebilirsiniz. İstediğiniz kadar eleştirin kanka. Her şeyi eleştirebilirsiniz. Hepsine bir cevap veririm. Ama gelip saçma sapan küfürdür kanka, saçma sapan hakarettir. Ya bro, yazdığın şeye bak, çok utanç verici ya. Neyse daha da uzatmayalım kanka. İsterseniz hemen transferle geçelim çünkü takımda kimse yok. Ve gençler takıma gelen ilk oyuncu daha 16 yaşında, benden bile 4 yaş küçük Lamine Yamal oluyor. Sağ kanadımız Lamine Yamal'a emanet bundan sonra. Ve ikinci transferimiz de La Liga'dan geliyor. Real Madrid'in orta sahasının tam ortasındaki adam Valverde, Federico Valverde'yi gençler Adana Demirspor'a getiriyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Ve uçağımız bu sefer Almanya'ya doğru kalktı. Bayer Leverkusen'den ofansif orta saha mevkiinde Florian Wirtz'i takıma katıyoruz. İnşallah Faydalı olacaktır kendisi de. Ve kalemizi The Big Boy, koca adam Mike Maignan'a emanet ediyoruz gençler. Milan'dan kendisini o tam olarak 60 milyon euroya Adana Demirspor'a getirdik. Ve gençler stopere Kaptan Van Dijk'ı getiriyoruz. Biliyorsunuz zaten şarkıyı söylememize gerek yok ama stoperimiz, ilk stoperimiz Van Dijk oluyor. Gayet iyi stoper bence. Ve ikinci stoperimiz de dışarıdan çok korkunç görünse de bence çok tatlı bir adam Antonio Rüdiger oluyor. Real Madrid'den biraz oyuncu almış olduk ama yapacak bir şey yok. İkinci stoperimiz de Rüdiger oldu. Ve gençler takımımızın en büyük yıldızını en sona sakladım. Kylian Mbappe gerçekte Real Madrid'de çok tutmasa da içindeki Adana Demirspor sevdasına engel olamıyor ve Adana Demirspor'a imzasını atıyor. Ve evet, kadromuzu şu anda görüyorsunuz gençler. Size hepsini göstermesem de şimdi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Mbappe santraforumuza, sol kanatta Heung-min Son var. Dünyanın en tatlı insanı bence. Sağda Lamine Yamal, ortada Wirtz, Valverde, Pedri üçlüsü inanılmaz. Sol bekte Gvardiol, stoperler Rüdiger'le Van Dijk. Bunları nasıl geçebilirsin ki kanka? Alexander Arnold ve Maignan 11 ile oynayacağız. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Bu arada yaşlı oyuncularımız var. Van Dijk, Rüdiger mesela Heung-min Son gibi. Bunlarla diğer sezonlarda kanka ayrılacak yollarımız, yapacak bir şey yok ama ben böyle bir 11 kurmak istedim. Elimizde çok büyük paralar da kalmadı. Ve gençler şu anda her şeyi hazırladım. Şu anda bayağı lig sonuna geçebiliriz ama ondan önce şu Hellas Verona maçını size bir simüle etmek istiyorum. Son maç bakalım win alabilecek miyiz? Tabii ki basit bir şekilde alacağız. 4-2 Heung-min Son, Mbappe, Heung-min Son ve Valverde'nin golleriyle kazanıyoruz. Ve Adana Demirspor'la ilk kupamızı da kazanmış olduk mu? Şuradan bir bakalım. İlk kupamız geldi mi? Selamünaleyküm. Kupa var mı? Kupa yok. Ne iş kanka ama aldık aldık. İlk kupamızı bu şekilde kazanmış olduk ama bunları sayıyorum biliyorsunuz. Bakalım 5 sezonda kaç kupa kazanabileceğiz kanka? Ben simülasyona başlamadan önce siz de video like atıp yorum atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın kanka. Dediğim gibi tekrarlıyorum bunu. Lütfen rica ediyorum sizden. Bir önceki bu arada Beşiktaş videomda 10 numara oldu. Onu da izlemeyi unutmayın ve hadi isterseniz Ocak 1'de görüşürüz. Ve gençler ilk sezonun Ocak ayına geldik. Bakalım neler olmuş takımda, puan durumuna hemen geçeceğim ama çok iç açıcı değildi. Bilmiyorum, bu takımla bile çok iyi olamadı Adana. Bakacağız neler olmuş. Ve puan durumuna gözünüzün önünde geçiyorum. 4. sırada. Allah dur dur, ne oluyor ne oluyor ne oluyor. Ha tamam, 4. sırada ama aramızda hiçbir fark yok. Güzel, 2 puan fark var kanka. İşin garibi Beşiktaş 1. sırada ki şu anda Beşiktaş'la Fener'in maçı var. İkisi de 1-1 kanka. Hatay'la oynuyor Beşiktaş. Beşiktaş yok bu sene maalesef de yani Fener de 1-1 şu anda. Galatasaray'da 5. Gerçekten garip. Osimhen olmasına rağmen 5. olmuşlar. Neyse diğer yerlere bakalım. Şöyle bir şuraya bakalım. Türkiye Kupası'nda Alanyaspor'la eşleşmişiz. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'ne bakalım kim ne yapmış. Bizim takımlarımız yok gerçi, Avrupa'da var. Galatasaray Avrupa Ligi'nde 5. sırada, gayet iyi, helal olsun. Beşiktaş 13, Fenerbahçe 16 ve Başakşehir buralarda mı? Başakşehir maalesef konferansa düşmüş. Sanırım konferansta mıydı? Tam hatırlamıyorum. Başakşehir de konferansta 7. sırada gençler. Onun dışında kadromuza bakalım neler olmuş. Heung-min Son düşmeye başlamış. Van Dijk düşmeye başlamış. Heung-min Son hızlı düşecek galiba. Bir overall düşmüş şu an. Lamine Yamal'da bir overall artmış. Aga bu sezon sonunda umarım güzel şeyler olur. Çünkü sonu değiştirmemiz lazım. Bu arada bilerek böyle yaptım. Sol tarafa Vinicius Junior'da çekebilirdim başka yerlerden kısıp ama ben dedim ki biraz zor olsun. Mesela şimdi 40 milyonum olacak sezon sonunda, son gidecek, anladın mı? O yüzden biraz da zorlanalım istedim. O yüzden başka bir şey kaldı mı çok o yüzden dedim, farkındayım. Ofise gidelim ve direkt Haziran 1'e geçelim. Ve gençler Haziran'a şu anda gelmek üzereyiz. Son olarak Beşiktaş'ta Türk Kupası'nda final oynuyoruz. Bunu da anlık geçmiş olacak mıyız? Evet olacağız. Elle geçeceğiz bunu. Bakalım neler olacak. Evet gördüğünüz gibi Heung-min Son 85'e düşmüş. Van Dijk 89'dan 87'ye kadar gerilemiş kanka. Hızlı simüle diyorum. Beşiktaş'ı yenerek Türk Kupası'nda alıyoruz. Can Keleş ve Joao Mario. Ne? Evet Joao Mario'yu sevmeyen Beşiktaşlı arkadaşlarım benim gibi. Ben Beşiktaşlıyım ama Joao Mario'yu sevmem. Rezalet performans Beşiktaş'ta kan. Videoyu şu anda beğensin aga. Ve hemen isterseniz puan durumuna geçelim. Evet abi sizle beraber şimdi puan durumuna bakacağız ve abi şu 1 milyar euro Kylian Mbappe, Heung-min Son, Van Dijk, Pedri, Valverde, Wirtz kanka kim gelirse aklına şu an bizim takımımızda ama Fenerbahçe buna rağmen şampiyon oluyor. Ben anlamıyorum gerçekten ama kimdi? Best'in mi? Best'in sanırım bir sözü vardı. Neydi lan? Pardon ya, Johan Cruyff'un sözü bu arada. Ben hiç para dolu bir çantanın gol attığını görmedim tarzı bir şeydi bu arada. Best'le Cruyff'u da nasıl karıştırdım? Çok alakasız ikili ya. Neyse Türk kupamızı aldık. Şu an bu ikinci bizim kupamız bu sezonki kanka. Başka hiçbir şey de yok zaten ama bir dakika dur bakalım temsilcilerimiz ne yapmış? Avrupa Ligi'ni o son olmadan ne diyorum ya kanka? Tottenham kazanmış. Tottenham Hotspur hangisini diyeceğimi bilemedim ve burayı da Chelsea almış kanka. Okey abi yapacağımız bir şey yok. Bakalım takıma ne olmuş? Bakalım takım kaç gol atmış? Mbappe 34'e 12, Heung-min Son 20, Lamine Yamal'dan düşük bir performans ama ileriki sezonlar arttırır. Florian Wirtz 8-11 gayet kötü gitmiş takım. Neden böyle olmuş ya? Gol kralında gol kralı Kylian Mbappe olmuş. Abi şu görüntüye bak ya. Osimhen ve Mbappe var ya. Keşke Mbappe gelse abi. İmkanı yok tabi de Rafa asist kralı olmuş. Wirtz ikinci sırada ve gol yenmen maçı da Mike Maignan almış. Helal olsun. Ve gençler evet daha anlatacağım bir şey kalmadı. İlk sezonumuz bu şekilde bitiyor. İlk sezon tamı tamına iki tane şampiyonlukta kapatıyoruz. İki kupayla kapatıyoruz. Hadi bakalım ikinci sezona geçelim. Ve gençler ikinci sezona hepiniz hoş geldiniz. İkinci sezonda ne yapacağımızı hemen size gösteriyorum. Takımımıza bakmaya gerek yok. Öncelikle burada kanka sözleşmesi biten birkaç oyuncumuz var. Van Dijk, Rüdiger, Valverde, Heung-min Son gibi. Heung-min Son'u bu sezon yollayacağız. Hatta takasta kullanabiliriz. Hala 60 milyon değeri var. Eğer alan almazsa Valverde'yi tekrardan devam edeceğiz. Rüdiger'i yollayabiliriz ve Van Dijk'ı da yollayacağız. Çünkü yaşlandılar. Bir dahaki dönemlerde overall'ları daha da düşecektir. O yüzden bize iki stoper bir sol kanat lazım ve 146 milyon euromuz var. 142 milyon euromuz var daha doğrusu. Ve şu anda Leao'ya geldim. Rafael Leao'ya Heung-min Son artı 30 verdim. 70 istediler ama 70'in imkanı yok kanka. Bana 43'e falan gelmesi lazım ve 43'e hayırlı olsun Heung-min Son artık 43'e Rafael Leao gibi bir oyuncu aldık. Let's go. Ve gördüğünüz gibi Rafael Leao da kadroda yerini aldı. Şu anda ortalama bir 100 milyon euromuz olması lazım. Yanlış değilsem bir bakayım serisinden 93 milyon euromuz var ve elimizde iki tane değişmesi gereken oyuncu var. Hadi Rüdiger bu sezonda bizi idare edebilir ama her türlü bizim özellikle değeri varken, hani elinde az buçuk bir değer varken Van Dijk'ı değiştirmemiz lazım. 50 milyon 50 milyondur. Şöyle 100 milyon Saliba çekebiliriz. 50 oradan verip 50 bunu verip bir bakacağım kanka stoperlere kimler var kimler yok.
Valla önümde iki tane seçenek var. Birisi Eder Militao, biri William Saliba. Aralarında fiyat farkı da var. 74'e geliyor, 86'ya geliyor ama bence kanka ben olsam William Saliba'ya giderim ve benim o yüzden William Saliba'ya gideceğim. 86 milyona bize gelebiliyormuş. Evet, şu anda deneyeceğiz bakalım. Stoperler Virgil van Dijk artı kanka şöyle bir 40 milyon versek. Hadi lan gel lan, direkt gelsene. Direkt geliyor. Van Dijk artı 40 milyona Saliba'yı alıyoruz. Çok iyi oldu bu. Yani çoğunuz diyecektir bu arada belki Van Dijk daha iyi oyuncu falan filan ama kanka dediğim gibi yaşlandıkça overall'ları düşüyor. Yani güçsüzleşiyorlar ve elimizde şu anda 50 milyonluk bir Van Dijk varken ki 2 overall düşmesine rağmen bu fiyattayken ben de direkt 24 yaşında daha 88 overall'lık bir Saliba ile takas etmek istedim. Bence gayet de iyi yaptık. Şöyle 4 yıllığına kanka gelsin bize, bir oyuncu daha değiştireceğiz. Bu arada Rüdiger'i de yollayacağım. Ve Saliba 140 bine kanka takıma katılıyor. Aslında Eder Militao'ya da gidelim ya. 74 milyon tamam, ucuza da geliyor kanka. Elimizde belli bir para da var ve Rüdiger'i de verebiliriz. Rüdiger'i eski takımına geri yollayalım hatta. Şöyle 72 milyon değeri varmış. Tamam, 10 verelim üstüne, 10 milyona da git hadi. Tamam bakalım 10 milyona okeyler. Rüdiger'i geri yolladık kanka. Şimdi arasında şöyle bir fark var. Gördüğünüz gibi aslında Eder Militao 87 overall, Rüdiger 88 overall ama Rüdiger bu sezon sonu birazdan göstereceğim bak, unutmazsam eğer 86'ya kadar düşecek. Hatta düşeceğine de eminim ama Eder Militao 88'e çıkacak. Hatta belki 89'a çıkacak. O yüzden her türlü Word bizim için çok daha iyi yani. Fiyatı da yüksekmiş. Gayet iyi kanka. Şuraya sana bir 230 milyona gel kanka. O 230 bine hayırlı olsun beyler. Eder Militao takımımıza tekrardan hayırlı olsun. Ve evet, ikinci sezonda takımımızda köklü değişiklikler oldu. Değişiklikleri tekrardan hatırlayalım. Rafael Leao sol kanadımıza geldi. Heung-min Son gitti. Eder Militao geldi. Eder Militao geldi. Rüdiger gitti. Evet doğru dedim ve Saliba geldi. Bunun yerine de Van Dijk gitti. Düşüşteki Van Dijk'i yollamış olduk. Alexander Arnold'dan çok memnun olmasam da gayet güzel bir takım. Bu sezon bu takımla oynayacağız. Ve hadi bakalım Ocak 1'e geçelim gençler. Şimdi şöyle Ocak 1'e serisinden geçiyoruz. Ocak 1'de tekrardan görüşeceğiz. Ve gençler Ocak ayına çok az kaldı. Ben de şu son maçı birlikte yapalım dedim ama maç kalmadı. En son maçımız Bodrum maçıymış ve Bodrum'u da yendik. Alex Vega'yı serbestlerden Fenerbahçe çekmiş bu arada. Onu gördüm şu anda. Puan durumuna hemen geçelim. Ve evet, puan durumunda üçüncüyüz. Kanka dur bir dakika dur. Şuraya geri al. Geri al kanka. Geri al. Abi 3 puan var. Fener hala birinci. Mbappe var. Artık Rafael Leao, Saliba geldi kanka. Yok gerçekten parayla olmuyor kanka bu işler. Puan durumundan serisinden bir Türk kupasına bakalım. Samsunspor tamamdır. Hızlıca eler geçeriz. Şampiyonlar Ligi'nde 3. sıradayız. Fener 4. sırada. Oğlum Fener ne yapıyor? Maşallah anasını avradını şimdi laf edeceğim kanka. Helal olsun Fener'e valla. Diğer temsilcilerimiz de Avrupa'da herhalde. Bakıyorum Beşiktaş Avrupa'da 4. Galatasaray Avrupa'da 15. Kötü gitmiş. Bu çok garip. Gerçekten çok garip. Fener'e helal olsun. Ne diyeyim kanka. Önümüzde bizim Dortmund'da Milan maçları var. Kadromuza bakalım kanka. Simülasyona geçmeyen kadroda güzel gelişimler var. Bak gördün mü? Eder Militao hala aynı. Nasıl aynı ya? Şimdi 88 olmalıydı. Neyse. Yamal da 87 olmuş. Güzel.
Ve hemen serisine uzatmadan bence Haziran 1'e geçelim kanka. Bakalım bu sezon neler olacak ama Jose Mourinho inanılmaz yönetiyor ya Fenerbahçe'yi kanka. Gerçekten dur şu Beşiktaş maçını birlikte bir izleyelim. Özlendi o zamanlarda. Ve Beşiktaş maçına geldik. Beşiktaş'ın evinde kanka ne oluyor? Hızlıca bakıyoruz. 3-2 yenerek Beşiktaş'ı geçiyoruz. Gayet iyi kanka. Hadi bakalım Haziran'da görüşürüz. Ve gençler şu anda Haziran 1'e doğru geliyoruz. Bu arada yarı finallerde Fenerbahçe'yi eledik. Türkiye Kupası'nda finallere çıktık ve size bir sürprizim daha var. Galatasaray'la bir maçımız var. 1-0 Galatasaray'ı yeniyoruz. Gayet iyi. Ve gençler son lig maçımız Samsun'da iki oyuncu diğer kulüplerle görüşüyor. Görüşsünler kanka. Çünkü gençler bu bizim son sezonumuz, nedenini de size hemen gösteriyorum. Bak bak bak, sol tarafa bakıyorsun ve Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi finali oynayacağız. Zaten Mbappe onlardan almıştık ve Real'e karşı oynayacağız kanka. Şampiyonlar Ligi bizim zaten top noktamız. Bildiğiniz gibi takımımızı hemen size göstereyim. Sezon şu anda bitti aslında. Maçı uzun uzun oynayacağım. Gördüğünüz gibi bak Eder Militao 88 gördün mü? Dediğim olmuş kanka. İnanılmaz bir kadromuz var. Hemen puan durumuna geçelim. Ve puan durumunda gördüğünüz gibi göremediğiniz gibi Trendyol Süper Ligi şampiyon olarak bitiriyoruz abi. Sonunda Fener'e vermedik. Türk Kupası var. Başakşehir'e karşı bunu da oynayacağız bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı oynayacağız. Avrupa Ligi'ni Aston Villa kazanmış. Konferans Ligi'nde Manchester United Shakhtar'a karşı kazanmış. Hemen golleri de size göstereyim. Sonra direkt maça geçeceğiz. Kadro merkezi istatistiklerden hemen goller ve Mbappe taşımış. Rafael Leao 10 numaraymış. Yamal 89 olmuş. Helal olsun Yamal'ım ya. Gerçekten Golden Boy ya. Dünyadaki en sevdiğim oyuncu olabilir ya Yamal. Son olarak gol krallıklarını da hemen gösterelim kanka. Öncelikle gol krallığı. O Mbappe 11 golle ikinci. Florian Wirtz 3. sırada. Harry Kane 1. sırada. Asist krallığında Vini almış. Ben Vini alacaktım en başta. Bu arada almamıştım. Alexander Arnold 5'te ve gol yenmeyen maçta Mike Maignan 3. sırada. Okey. Bakalım Süper Lig'de durumlar ne? Süper Lig'de gol kralı Mbappe, Nicolo Zaniolo Galatasaray'a dönmüş ki Galatasaraylı olarak gelmesini asla istemem gerçek hayatta kanka. Ve bu arada paylaşıyorlar Mbappe ile asist kralı Alexis Vega olmuş. Leao 2. sırada ve gol yenmeyen maçta Mike Maignan almış. Ve evet gençler, diyecek başka hiçbir şey kalmadı. İsterseniz hemen Şampiyonlar Ligi maçına geçelim kanka. Real Madrid Adana Demirspor maçı şu anda başlıyor. Ve şu anda ekranlarda Destiny Udogie görüyorsunuz. Real Madrid sol bekine Udogie almış ve oyuncularımızı da bu şekilde gördükten sonra izlediğiniz gibi maç şu anda başlıyor. Hangi statta olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok da Estadio Metropolitano'daymışız bu arada. Gyökeres Real Madrid'e gitmiş. Gerçekte gitsin çok isterim. Mbappe yerine gitmiş ve gerçekte böyle bir şey olsun isterim gerçekten kanka ve maça biz başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Mbappe araya sarkmaya çalışıyor şu anda. Mbappe şu anda pasını bir şekilde Wirtz'e ulaştırdı. Lamine Yamal. Evet, kameramızı kapattık. Devam ediyoruz kanka. Lamine Yamal, Lamine Yamal içeri giriyor. Bu arada aynı zorluktayız kanka ama takımımız çok iyi olduğu için alırız gibi. O bir penaltı yok muydu orada ya? Ayağa bir müdahale gördüm sanki. Uzaklaştıramıyorlar şu anda. Rafael Leao çok hızlı bu arada kendisi, gerçekten kontrol etmek de bir hayli zor. Leao içeri giriyordu ama Tomiyasu almışlar. Bu arada kadrolarını bir göstereyim. Dur bakayım.
Arda'yı oynatıyor musun kanka? Bu maça Arda Güler'i koyacaksın kanka. Vini var. Gyökeres var, çok seviyorum bu arada. Rodrigo, Camavinga, Bellingham, Modric, Udogie, Rüdiger geri yollamıştık zaten. Bize karşı oynuyor. Konate, Tomiyasu ve Courtois 11'indeler. Arda Güler de 83 overall olmuş ama buna rağmen oynamıyor kanka. Gördüğünüz gibi Brahim Diaz'lar falan filan böyle. Aynen şu anda böyle kadroları. Evet kanka, şu anda top bizde kaldı. Gördüğünüz gibi Wirtz bir plase Courtois. Thibaut Courtois şu anda topu rahatça kontrol etti. Vinicius Junior. Vinicius Junior şimdi atak yapmaya çalışıyor. Pedri eski rival'dır bu arada. Barcelona'dan geldi kendisi. Bizde şu an Real'den kim var? Mbappe var. Valverde var. Eder Militao var. Abi biz de tüm Real'i almışız ama ne bileyim Real'le eşleşeceğimi. Gyökeres. Gyökeres ve son anda topa dokundu. Uzun bir gameplay olacaktır. Çünkü 2 sezon sürdü dediğim gibi. Rafael Leao, Rafael Leao, Rafael Leao. Tomiyasu şu anda hayatının tackle'ını yaptı resmen. Kaymasını yaptı ya da. Şimdi Lamine Yamal'a indirdiler. Lamine Yamal da Real Madrid'e karşı çok deneyimli bir isim bildiğiniz gibi kanka. Barcelona'da olmasından kaynaklı Rüdiger, şimdi Konate, İbrahima Konate'den Tomiyasu, Tomiyasu'dan Jude Bellingham, buraya kadar geldiğini hiç görmemiştim. Şimdi atak yapmaya çalışıyor Real Madrid. Udogie'ye Tottenham'dan almışlar Udogie'yi de bu arada. Luka Modric, Udogie orada bir faul var ama hoca avantaja bıraktı. Çok ufak bir drop yedik bu arada. Orada size de geldiyse gördüyseniz yani kesmediysem orayı çok çok ufak bir drop yedik. Arada olur öyle şeyler oğlum. Zengin adam mıyız kanka biz? Biz fukara adamız ya. Bizim ne işimiz olur kanka? Biz halkın adamıyız. Şu anda atağa çıkıyoruz. Rafael Leao. Leao şimdi pasını verdi Mbappe. Mbappe geçmedi. Şimdi Pedri topu çaldı. Pedri topu çaldı. Mbappe'ye doğru. Mbappe göğüs kontrol ama İbrahima Konate, Rüdiger'de kaldı top. Mbappe koşuyor şu anda. Rüdiger. Rüdiger ama oradan çıkardı. Helal olsun. Eski oyuncumuzdur baba. Bir şey diyemeyiz yani şu anda Vinicius Junior, Gyökeres. Gyökeres de çok severim bu arada. Vinicius Junior çok hızlı. Alexander Arnold ona yetişemeyecek gibi duruyor ve yetişemiyor. Gyökeres, Gyökeres önünde Saliba kalmaya çalıştı. Saliba yine Vinicius. Vinicius, Gyökeres içeri kadar girdiler. Ortaya açtı kanka ve Rodrigo. Bu arada kaybedersek 3. sezonu yaparız yani. Kaybetme şansımız da yüksek gayet. Şu anda hala hata devam ediyor Real Madrid. Luka Modric. Luka Modric şu anda sağ tarafa verdi kanka. Gvardiol alabilecek mi? Alamadı. Rodrigo, Gvardiol. Helal olsun Gvardiol. Şimdi Rafael Leao, Valverde eski takımına karşı oynayan çok oyuncu var. Araya bırakmaya çalıştı Valverde. Ben oraya bırakmasam da o oraya bırakmaya çalıştı garip bir şekilde ve top tekrardan Real Madrid'e geçti. Valverde ne yapıyorsun lan? Eski takımını mı özledin? Niye öyle şeyler yapıyorsun? Merak ediyorum Ancelotti oyunda acaba Şampiyonlar Ligi finalinde Arda Güler'i oyuna sokacak mı yoksa orta sahalarına Modric'e falan kayıp sakatlayacağım Arda girsin diye birazdan gerçekten. Bellingham mı sakatlasak hem kazanırız hem Arda girer ve Pedri'de kaldı top şu anda, hızlı bir atak şansı mı? Adana Demirspor için Lamine Yamal yanından geçti. Mbappe, Mbappe çekti. Mbappe gördü mü ileriyi, gördü mü, gördü mü? Ah be oğlum. Şimdi Udogie'de top. Udogie Alexander Arnold karşısında Camavinga. Şimdi ortaya doğru yaydı oyunu. Gyökeres, Gyökeres. Şimdi Luka Modric, Luka Modric'ten Camavinga, Camavinga'dan çaldık. Pedri, Pedri, Mbappe arada koşuyor. Mbappe geçti. Mbappe kaleciyle karşı karşıya. Kylian Mbappe gol sevincini yapabilecek mi? Yapamıyor. Ve gol sevincini yapıyor şu anda. Kylian Mbappe selamını yolladı ve dakika 31'de 1-0 önde Adana Demirspor Real Madrid karşısında. Ve Mbappe'yi tekrardan görüyorsunuz ve maç şu anda tekrardan başlayacak ve Real Madrid'le oyuncuların dokunuşuyla, Gyökeres'in dokunuşuyla maç tekrardan başladı. Dakika 33'te golün ismi Kylian Mbappe. Şimdi atak yapıyor Real Madrid. Sinirli bir atak. Tomiyasu. Tomiyasu'dan Bellingham. Bellingham, Gyökeres. Gyökeres şut ama dışarıda. Kötü bir şut. Kötü bir şut Gyökeres'ten. Hiç beklemezdim ve Mike Maignan'ın topuyla tekrardan başlıyor Adana Demirspor. Şimdi Gvardiol. Gvardiol'dan pas Valverde. Valverde şu anda birazcık ilerliyor. Etrafına baktı kim var kim yok diye. Lamine Yamal'ı düşünüyor ama Alexander Arnold. Alexander Arnold'dan inanılmaz bir pas Rafael Leao'ya doğru. Resmen atağa taşıdı. Alexander Arnold helal olsun. İçeri giriyor Rafael Leao. Leao çıkardı, vurdu ama defansa takıldı top. Ama hala bizde olabilir. Florian Wirtz indirdi ama Bellingham'da kalıyor top. İnanılmaz bir pastı bu arada. Aferin Alexander Arnold. Aferin oğlum. Ve şu anda topu tekrardan çalmış bulunmaktayız. Gvardiol. Gvardiol'dan pas. Aa, çok çok sıkıştık, çok sıkıştık ve topu verdik, hata yaptık ama Gyökeres o kadar kişi arasından çıkabildi mi? Çıktı vallahi. Rodrigo'ya pasını verdi. Rodrigo şu anda ileride. Gyökeres 30 numaralı formasıyla Gyökeres içeri giriyor. Gyökeres, Rodrigo, Gyökeres tekrardan Gyökeres önünde kalmaya çalışıyoruz ama gerçekten çok zor. İnanılmaz bir fiziği var kendisinin. Rodrigo, Rodrigo'dan Tomiyasu. Tomiyasu'dan al ya Leao. Ne oluyor oğlum? İçeri orta ve aldık. Çok güzel. Lamine Yamal'la çıkıyorduk be. Lamine Yamal kim? Lamine Yamal'la çıkarken gençler dakika 45 oldu ve ilk yarı 1-0 Adana Demirspor üstünlüğüyle bitiyor. Adanalı şeyleri görüyorsunuz, taraftarları ve Wirtz'i de şu anda ekranlarda gördünüz. Ve ilk yarı 1-0 bitmişti. Bakalım ikinci yarı kaç gol olacak? Şu anda Real Madrid'de oyuncular topu başlattı gençler. Ekranlarda görüyorsunuz zaten. Jude Bellingham, Jude Bellingham'dan sağ kanat Rodrigo, Rodrigo'dan Gyökeres. Abi önüne geç. Eder Militao sonunda geçti ya. Sonunda geçti ve Saliba, Saliba'dan Alexander Arnold. Arnold aynı şeyi bir daha denedi Leao'ya doğru ama Leao indiriyor topu, alamadı ama. Aldı mı? Alamadı. Taç ve bizde. Şimdi taçı kullanıyor Leao gençler ama tekrardan bir hata geliyor Adana Demirsporlu oyunculardan. Gyökeres, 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 Saliba inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Saliba şimdi çıkıyor. Saliba pasını verdi. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir tackle'dı ya. Abi of, çok güzeldi. Hiç dokunmadan aldı ve Mbappe'ye doğru. Mbappe, Mbappe bir faul söz konusu. Rüdiger eski arkadaşına sinirleniyor ve sarı kartı. Kırmızı da olabilirdi bu arada ve itirazlarımız var ama kırmızı olmadı. Kim vursun, kim vursun kanka. Buradan kaleye kuvvetli bir adam lazım. O da Valverde. Vuruyoruz kanka Valverde ile. Valverde şut ama Courtois korner. Dışarı çıkan topa değdi Courtois ve sinirden kriz geçirecek neredeyse. Şimdi orta açılıyor. Florian Wirtz ortasını açtı. Saliba'ya doğru gelmedi. Florian Wirtz alabilecek mi orada? Luka Modric çok yavaştır kendisi zaten. Valverde alamadı. Tomiyasu şimdi Gyökeres. Udogie'de kaldı top. Udogie Camavinga ile çıkmaya çalışıyor Real Madrid. Orada alabilir miyiz? Alamadık. Çok fazla Real tanıyan oyuncu olduğu için çok da zorlanmıyor Adana Demirspor oyuncuları şu anda. Vinicius Junior'la atak yapıyor şu anda Real Madrid ama Alexander Arnold Dışarıda, taç onlarda. Çok kötü gerçekten. Gerçek hayatta da Alexander Arnold bu arada Real Madrid'de yazılıyor. Giderse güzel olur bence. Çünkü bence gitmeli yani, zamanı geldi gibi. Dünyanın en iyi takımı sonuçta şu anda. Yani oynayış olarak değil tabii ki. Liverpool dünyanın en iyi takımı olabilir şu an oynayış olarak ya da Barcelona ama onlar olamaz. Onlar olamaz. Mbappe, Mbappe kaleciyle karşı karşıya. Kylian Mbappe golünü atıyor ve klasik sevincini yapıyor, görüyorsunuz. Bu adam gerçekten inanılmaz oynuyor. FC 25'in zaten kahramanı. Gerçek hayatta ne kadar kötü olsa da burada o kadar iyi oynuyor. Kylian Mbappe 2-0 bizi öne geçiriyor Real Madrid karşısında, yani eski takımı karşısında. Ve şimdi tekrardan Gyökeres topu başlatıyor ve dakika 58'de Mbappe'nin ikinci golüyle 2-0 öne geçiyor Adana Demirspor taraftarları ve şu anda çok mutlular. Adana'ya bağlanacağız birazdan zaten kutlamalar için inşallah. Gyökeres, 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 topu çaldık, topu çaldık, atak şansımız var, atak şansımız var, atak şansımız var. Şöyle bir çektik, şöyle bir çektik beyler, şöyle bir çektik, pası verdik Valverde, Valverde, Wirtz, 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 Wirtz sola verdi Mbappe, Mbappe, Mbappe tuttu, Mbappe Lamine Yamal'a, Lamine Yamal çıkaramadı oradan, Camavinga kalecisine dönüyor. Şimdi Jude Bellingham, Camavinga, Vinicius Junior'la çıkmaya çalışıyor Real Madrid. Gyökeres, arkada kimse yok ama önüne şu anda Eder Militao ile Saliba geçti. Saliba o topu aldı ve bize verdi. İnanılmazsın Saliba. Süpersin Saliba. Leao ile koşuyoruz. Leao ile koşuyoruz. Mbappe, Mbappe araya bıraktı. Florian Wirtz. Florian Wirtz Lamine Yamal'a bıraktı. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal sol ayağıyla ama defanstan döndü top. Şimdi Udogie ile tekrardan atak yapıyorlar. Defansta büyük eksiklikler veriyoruz. Sonradan tamamlamaya çalışıyoruz. Gyökeres, Gyökeres Vinicius Junior'a. Vinicius Junior kaleye bir şut ama dışarıda. Vinicius Junior çok sinirlendi buna. Mike Maignan'la tekrardan maça başladı. Adana Demirspor inanılmaz bir hata geliyordu Eder Militao'dan ama olmadı. Eder Militao, Alexander Arnold. Alexander Arnold pasını verdi Lamine Yamal. Lamine Yamal şu anda karşısında Udogie var. Udogie var. Udogie var. Hangisi daha iyi bakacağız şimdi. Lamine Yamal geçti. Lamine Yamal inanılmaz geçti. İnanılmaz geçti. Lamine Yamal, Udogie. Saliba tarzı inanılmaz. Yo, Rüdiger'miş. Rüdiger inanılmaz bir şekilde durdurdu eski takım arkadaşını kayarak. Abi ortaya açtık. Drop yedik. İkinci drop'umuz bak maçtaki. Gerçekten tilt oluyorum. Ne yapayım? SSD mi alayım yeni? SSD'den kaynaklı oluyor benim genelde böyle şeyler. Pedri, Pedri şu anda ilerliyor. Pedrinho, Pedrinho, Pedrinho şut olmadı. Ve şu anda bir korner daha kullanacağız. Pedrinho değil tabii. Pedri ama ben öyle diyorum. Florian Wirtz bir korner daha kullanacak. Biraz da içeriye orta dedi ama dışarı açıldı. Saliba. Uf, olmadı ya. Olmadı ya. Olmadı ya. Ama hatamız hala bitmiş değil. Valverde, Valverde pasını verdi Pedri'ye. Pedri, Pedri uzaklardan şut ama tekrar bir korner. Tekrar bir korner değilmiş. Kale vuruşuyla Kurta topu oyuna sokacak şimdi ve soktu gördüğünüz gibi Konate, İbrahim'a Konate. Aslında Rüdiger sarı kartlı. Üzerine birazcık oynasak, oynayabilirsek güzel olur. Kırmızıyla attırırız ve direkt şampiyonluğu kutlamaya başlarız. Gerçi 12 dakika kalmış. Şu anda inanılmaz bir savunma yapmamız gerekiyor ve topu çaldık Valverde, Valverde, Valverde ama geri aldı Bellingham. Gyökeres, Gyökeres araya verdi. Vinicius Junior şut. Mike Maignan inanılmaz kurtardı. Gerçekten inanılmaz ataklar yapıyor şu anda Real Madrid. Bir orta Gyökeres kafa ve gol, 2-1 oluyor dakika 80. Victor Gyökeres. Victor muydu? Neydi lan? Neyse, Gyökeres golünü atıyor ve Ancelotti bu yaşına rağmen inanılmaz seviniyorsun kanka ama erken seviniyorsun. Lunin yanında şu anda görüyorsunuz Luis Figo posterleri.
Rodrigo'dan inanılmaz bir orta ve Gyökeres'ten süper bir kafa vuruşu görüyorsunuz. Saliba maalesef önüne geçememiş ve Gyökeres golünü atıyor şu anda 2-1. Ve maçı şu anda biz başlatıyoruz. Mbappe'den Florian Wirtz. Florian Wirtz şu anda atak yapmaya çalışıyor kanka. Tek başına ve kaydılar. Neden öyle bir pozisyon? Modric kanka ne alaka? Yani bir sarı kartı hak ettiğini düşünüyorum. Direkt ayağa yapılan bir faul. Tolunay Ören ne alaka lan Tolunay Ören ve sarı kartı yedi Tolunay Ören resmen şu anda. Tekrardan Militao ile oyuna başladık. Bakalım neler olacak. Araya verdik. Araya verdik. Önü boş. Mbappe. Mbappe 3-1. Mbappe. Kylian Mbappe dalga geçer gibi hareketler yapıyor şu anda ama saygısını da bir yerde gösteriyor. Kylian Mbappe 3-1 yapıyor. Dakika 82 ve Adana'da şu anda şampiyonluk kutlamaları görüyorsunuz resmen inanılmaz çıldırdılar. İnanılmaz bir boşluk, gereksiz bir boşluk ve Mbappe asla eski takımına acımıyor. 3-1 şu anda Adana Demirspor önde Real Madrid karşısında. Ve Vinicius Junior çok sinirli olsa da maçı tekrardan başlattı. Gyökeres'te tekrar umutlanan Real Madrid fanları şu anda tekrardan umudu kesti. Son 6 dakika ve 3-1 Adana Demirspor önde kanka ve tekrardan bir atak yapıyorlar. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal inanılmaz geçmiştin az önce Udogie. İnanılmaz geçmiştin ama Udogie'ye topu bu sefer alıyor. Rodrigo ile son şansını denemeye çalışıyor şu anda Real Madrid neredeyse ama Rodrigo da base'e kadar döndü ya. Kalesine kadar döndü kanka. Bellingham, Bellingham araya bıraktırmadık ama tekrardan Bellingham'da kaldı top. Camavinga, Eduardo Camavinga, şimdi Gyökeres, Gyökeres abi yine Vinicius, yine Vinicius, Vinicius Junior 3-2. Topu alıp direkt ortaya dikmeye götürüyor. Dakika 89'da 3-2 yapıyor Vinicius Junior. Ve tekrardan başlıyoruz. Birazcık safe oynamamız lazım. Son dakika çünkü kanka. Son dakika hiç strese gerek yok gençler. Şimdi de oha artı 3 mü? Artı 3 ne kanka ya? Ortamızı açtık. Sol beklerde şu anda top çevireceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Ama inanılmaz bir baskı var şu anda. Real Madrid'de inanılmaz bir baskı var kanka. Gerçekten inanılmaz bir baskı ve o baskıya kandık. O baskıya kandık. Vinicius atamadı. Abi dur kale dur. En kötü sarı kart yeriz. Dur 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 ve maç bitiyor. İnanılmaz bir hata. En sonunda inanılmaz bir hata ama maç bitiyor. Mike Maignan kurtarıyor gerçekten. Sinirlendi arkadaşlarına ama şimdi herkes hep bir ağızdan şampiyonluğu kutluyor. Gördüğünüz gibi en kötü Adana Demirspor'u aldık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandırdık. Türk Kupası'nı kazandırdık. Türkiye Ligi'ni kazandırdık ve şu anda da en son Şampiyonlar Ligi'ni kazandırıyoruz gördüğünüz gibi. Oyuncularımız burada kutlamaya devam etsin. Biz de kapanışa geçelim. Evet, kapanışa geçelim demiştim gençler. Gördüğünüz gibi ama Başakşehir'le bir şeyimiz varmış. Türk Kupamız varmış. İnşallah kazanırız. Zaten Türk Kupası önceden kazanmıştık. Bunu da kazanırsak güzel olur. Bakalım Başakşehir'e karşı Türk Kupası'nı kazanabiliyor muyuz? Ve 4-1 kazanıyoruz. Türk Kupası'nı da aldık. Ufak bir kutlamaya geçelim o zaman abi. Adana sokaklarında kutlama yapılmaz mı? Yapılır. O zaman hadi kutlamaya geçiyoruz. Ve Adana sokaklarında şu anda kutlamalar başladı. 3 tane kupa var. 3 tane. Biri Türk Kupası, biri Lig Kupası, biri de Şampiyonlar Ligi Kupası. Gördüğünüz gibi Murat Sancak şu anda evinde var ya, parti yapıyordur şu şekil. Hepinizin eline ayağına sağlık gençler. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim ama kapanışa şimdi geçeceğiz. Bunlar burada kutlamaya devam etsin. Biz de kapanışa geçelim. Ve Evet gençler, gördüğünüz gibi inanılmaz bir rebuild geçirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atıp bana destek olmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hatta mümkünse arkadaşlarınızla kanalda paylaşın gençler. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın gençler.